Merhaba arkadaşlar. Bugün kadın doğum polikliniğinde çok sık gördüğümüz bir hastalığa değineceğiz. Hastalık özellikle polikistik over sendromlu olan hastalarda depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sıkıntılara ek olarak baş ağrısı dediğimiz migren baş ağrısını konuşacağız. Genelde yirmi elli yaş arasında hastalarda gördüğümüz iş gücü kaybına, yaşam kalitesinde bozulmaya neden olan ve baş ağrısı ataklarıyla giden bir hastalık. Bazen bu ağrı, baş ağrısı yetmiş iki saat kadar sürebiliyor. Ve ilaç tedavisinin yanında bir şekilde bu hastalarda bu ağrıların gider, giderilmesi için bazen botoks, işte, e, akupunktur gibi tedaviler, alternatif tedavilerde denenebiliyor. Bu baş ağrısının, e, bir şekilde prodrom, aura ve, e, diğer postdrom dönemleri var. Ve bu baş ağrısına bulantı, kusma ya da sesten, ışıktan rahatsız olma eşlik edebiliyor. Gerilim tipi baş ağrısından ayrılıyor. Bunun, e, bu tip baş ağrılarının tanısı genelde nöroloji polikliniğinde, e, nöroloji polikliniğine gitmeniz gerekiyor. Ve bu hastalık biliyoruz ki hormonal değişimlerle beraber kadınlarda çok sık. Biliyoruz ki, e, hormonların aktif olduğu genç yaşlarda kadınlarda görülme sıklığı erkeklere göre üç kat daha fazla. Zonklayıcı tipi bir baş ağrısı ile, e, seyrediyor. Bazen aylar sürebiliyor. Buna kronik migren diyoruz. Ve bir ay içinde, e, yirmi gün süren migrenler de görülebiliyor. Hastayı iş ve özel hayatından, e, alıkoyduğu için ciddi bir problem. E, bu, bu, e, migrenle ilgili, e, polikliniğe başvuru şikayetlerini değerlendireceğiz. Tabii kadın doğuma gelen hastaların bazılarında pelvik ağrı, baş ağrısıyla beraber paralel gelebiliyor. Eğer hastada zonklayıcı tarzı baş ağrısı varsa ve ense altındaysa, e, şakak ve ense alın kısmındaysa ve buna ses ışık hassasiyeti ekleniyorsa bazen bulantı, kusma da olabiliyor. Ve bazen de ışıklı noktalar görebiliyoruz. Gözde, e, işte geçici görme kayıpları, çift görme, dengesizlik, baş dönme ve konuşma güçlüğü varsa migrenden şüphelenmemiz gerekiyor. Hastalarda depresyon, mutsuzluk oluşabiliyor. Öfkeli ve ajite durumu oluşabiliyor. Aşırı hassasiyet görebiliyoruz. Peki bu migren neden oluyor? Bir kere otonom sinir sisteminden kaynaklanan biyoelektriksel bir hastalık. Atak sırasında bu otonom sinir sistemi bir şekilde aksıyor ve bu görevini yapmadığı için auralı ya da aurasız migren görebiliyoruz. Migren sadece bir baş ağrısı değildir. Otonom sinir sisteminden kaynaklanan biyoelektriksel bir hastalık ve otonom sinir sistemini iyi bilmek lazım. Normalde migren atağı nasıl oluşuyor?
İşte bazen enfeksiyon ya da dışarıdan gelen bir işte faktör, ışık, görüntü, bazen sezeryan sonrası, ameliyat sonrası. Tanı klinik olarak konuyor. Yani bir görüntülemeyle konamıyor. Ve gerilim tipi baş ağrısından ayır, ayırt etmek gerekiyor. Bunlarda bulantı, fotofobi oluyor. Yani ışıktan daha çok etkileniyor. Bulantı oluyor. Ve bu bazen dört saat, bazen yetmiş iki saat sürebiliyor. Buna kronik ve episodik diyoruz. Hormonal adet dönemlerinde bu tip migren tipi baş ağrıları çok görüyoruz. Bazen menopoz dönemine girişte menopoz ilaçlarıyla, doğum kontrol hapı kullanımına bağlı ya da hormon ilaçları kullanımına bağlı, hormonal ve değişimlere bağlı ve adet döneminin ilk gününde migren belirtileri görebiliyoruz. Migren baş ağrısı çok şiddetli olabiliyor ve kişinin işini işinden alıkoyabiliyor. Genelde migren belirtilerinden en önemlisi tek taraflı baş ağrısı olması. Zaman zaman bu taraf değiştirebiliyor. Yine e, bu bulantı, kusma eşlik edebiliyor. Işık, ses ve koku hassasiyeti görebiliyoruz. Auralı olan migrende bedende bazı belirtiler eşlik ediyor. Görsel ya da işitsel olabiliyor. Bazen işte baş ağrısına bulantı, kusma, ışık, ses, koku hassasiyeti çok önemli. Işığa karşı inanılmaz bir hassasiyet var. Bu auralı da görsel bulgular ön plana çıkabiliyor. Ve bu hastalarda mesela diyelim ki dışarıdan bir atak gelişecek. Bu atak, atağın sebebi damardaki büzülmeye bağlı bir aura gelişiyor. Bazen eğer bağırsak sistemini etkilemişse bulantı, kusma etkileni oluyor. Ve bu hastalarda baş ağrısı daha çok şakaklarda görüyoruz. Bazen göz ve gözün arkasına da yerleşebiliyor. Baş ağrısının yanı sıra tepkisellik ve depresif duygu durumu oluşabiliyor. Ve hayatı tehdit edici olmayan bir baş ağrısı. Yani hani bir beyin kanaması gibi değil. Fakat yine de acil en sık başvuru sebeplerinden bir tanesi. Nöroloji polikliniğine en sık başvuru sebeplerinden bir tanesi. Tabii biz bunu evrelere ayırıyoruz. Prodrom evresi baş ağrısından önceki saatler olarak adlandırılıyor. Aura evresi migren aurasının dediğimiz kısım. Fokal nörolojik belirtilerin bulguları oluşuyor. Görsel, duyusal, motor fenomen oluşabiliyor. Tabii bu ağrı yetmiş iki saat kadar sürü, sürebiliyor. Bazen dört saat, bazen yetmiş iki saat. Ve bu aura döneminde bir şekilde hastaların baş ağrısı öncesinden önce çıkıyor. Işık çakmaları, zigzag görüntüler oluşabiliyor. Aurasız migren de görülebiliyor. En sık görülen aurasız migren.